Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fakir Craft'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Evet, hayat ilk kez herhalde videoya sokakta başladım. Günaydın. Günaydın vurma günaydın.
Saat yedi ki olmuş ki tuvalete gireyim ki sonraki işe ki gideyim ki.
Evet, Noob Ali de şu an uyandı. Evet arkadaşlar, bugün Noob Ali'nin, Alfa Efe'nin ve bir
Ne? Burada niye Nubali yerine
Elimi de yıkayayım ki.
şey mi diyorsun sen?
yazıyor?
Tamam ki.
Bugün benim normal günümü yaşayacağız arkadaşlar.
Şimdiki
Ne?
bir de su içeyim ki.
Arkadaşlar şimdi biz iş yerimize gidelim. Bu arada arkadaşlar bir dahaki videomuzda e, Noob Ali'yi okula vereceğiz arkadaşlar.
Niye ki vuruyorsun ki? İçeceğim.
Burada mis gibi okulumuz var. Artık zamanı kaldı ki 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 anlamamaya başladık biz de. Ya buraya bu tuzağı yine yapalım.
Evet ki.
<laughs> Ben de düştüm ya. <laughs> Ay arkadaşlar ya. Arkadaşlar şey,
Gel ki gel ki gel ki gel ki.
daha aksiyonlu sahneler başlamadan yani
Siz ki kreatifim ki aldınız ki.
evet ki çünkü çukura düştük.
Şuraları ki kapatsanıza ki belki.
Belki. Evet arkadaşlar, aksiyonlu sahneler başlamadan videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sen niye camdan girdin?
Merhaba ki.
Merhaba ki merhaba. Şimdi ya Noob Ali, sen bana şey istek yollamışsın meslek değiştirmek için. Muhtarla, sayın muhtar iş değiştirme teklifinde bulunacağım. İstediğim iş YouTuber'da. Şimdi Noob Ali yerini al.
Oğlum Nubali ne oluyor?
Bulamıyorum ki.
<laughs>
Ben ki burayı ki nasıl ineceğim ki?
Gel gel Noob Ali, gel gel.
Tamam ki geliyorum ki.
Bak ben senin böyle bir şey yapacağını düşündüm. Bu yüzden ben belediye başkanından izin aldım. Gel bakalım. Ne tutuyorsun? Biriniz kılıç mı tutuyordu ya?
Hayır ki.
Ben tutmuyorum.
Ben ki bir şeyle ki uğraşacağım ki.
Aldın mı sen chest'ten şeyine? Hop.
Hayır ki.
Bak bak ben sana belge koydum.
Teşekkürler ki.
Bir şey değil ki. Ha.
Talebiniz ki olumludur ki üç T L ki vererek ki iş ki değiştirebilirsiniz ki benim ki odaya ki gelip ki ver ki üç T L iyi ki.
Evet üç T L ver.
Ama ki ama ki bendeki şey yok ki.
Ne yok ki?
İş yok ki.
Benim ev odam yok ki. Ben neredeki YouTube ki kanalı ki kullanacağım ki?
E ben senin ma- şey ya YouTuber'lık YouTuber için ilk başta başlangıç seviyesi evi veririz sana.
Evinde yapamaz.
Tek katlı, daha büyük olmayacak.
Hayır ki. Tamam ki o zaman ki.
Maaşınla birlik maaşınla birlikte.
Bıraktım ki içeri ki. Bıraktım ki içeri ki.
Ney? Hı.
Bıraktım ki içeri ki.
Ya verginizi ödeyecek misiniz siz? Ben size vergi şeyini verdim, okudunuz mu?
Ne kadar ki? Ne kadar ki?
Ben hatırlamıyorum. Kağıt şeyinde yazar. Posta kutuna koydum.
O zaman ki bekle ki hemen ki geliyorum ki ödeyeceğim ki.
Evet. Ben getiririm Nubali hemen. Ben getiririm yakın olur.
Teşekkürler ki.
Arkadaşlar size son oyuncu hesabınız varsa ya da işte yani son oyuncu hesabınız varsa yazabilirsiniz. Benim de müsait olduğum bir zamanda oynayabiliriz. Belki her gün her videoda bunu diyorum. Kimse yazmıyor. Çok moralim <laughs> bozuluyor. Buga girdim, geçmiş olsun. Buga girdim, biri beni kurtarabilir mi? Buga girdim.
Nasıl ki kurtaracağım ki?
Ah tamam. Tamam tamam.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Evet, bu Nubali'ninkini aşağılara doğru koyacağım. Ee, başkanım benim de vergim e, kaçmış?
Sayın Nubali sayı sayfa bir ki maaş ki sayfa iki vergi.
E, yedi lira.
Maaş kırk beş T L ki normal vergi.
Siz okuyun onları. Ben bankadan...
Enes ki Enes ki Enes ki gel ki.
Bekle bekle. Ben bankadan para çekip geliyorum. Ben de benim bir şeyim var. Ben tüm paralarımı bankaya koydum da.
Ben ki maaşımı da ki alacağım ki.
O
Efe ki Efe ki gelsene ki yanıma ki.
Tamam.
geliyorum. Neredesin bakayım?
Sana ki bir şey ki vereceğim ki.
Karakolda mısın orada?
Evet ki. Bir alt kata gel ki. Buraya gel ki.
Evet, ne oldu?
Bekle ki. Bunları al ki.
Oldu ne bu?
Oo, Golden Apple'lar.
Şunu da al ki.
Nereden buldun bunu?
Şunu da al ki.
Nereden buldun?
Bana ki özel ki teslimat ki geldi ki. Almanya'dan ki.
Şimdi sizin maaşınız kaç para?
Başkanım size çekemediniz.
Benimki kırk beş T L ki.
Çektim ben. Seninki...
Başkanım benim maaşım elli lira. Ona göre çekin.
Tamam. Aldım ya. İki stack aldım işte.
Oo,
Bankada zaten arkadaşlar altı stack altı stack vardı. İki stack'i şimdi şeye gidecek işte.
Hey.
Zaten yakında bana yine maaş yatar ya. Benim maaş uzun sürede bir yatıyor.
Enes ki, Enes ki. Em, bizimki en yukarıdaki sandığa ki bıraktım ki.
Başkanım bana bir lira verin.
Ne?
Siz bana sekiz yüz lira verin isterseniz.
Ben ki niye ki çıkamıyor ki?
Çünkü burada vergim var.
Enes ki içeri ki bıraktım ki.
Şimdi Alfa Efe bekle.
kırk beş ki. Benimki kırk beş ki.
Ee, durun. Hop bir, iki, üç, elli kalana kadar. elli dört, elli üç, elli iki. Bak.
Onun yerine
Alfa Efe ellilik olan senin.
Niye ki bana ki?
Sana vereceğim şimdi.
kırk beş ki.
on dört, on yedi. Biriniz vergi, verginizi koymamış. Alfa Efe yedi lira vergi koy.
veriyorum şimdi başkanım. Koydum. Sağ üstte koydum.
otuz iki, kırk beş mi?
Şu muhtarlıktan kitabını da nereye koyayım? Koyayım mı buraya? Koydum.
Hop. kırk beş.
E peki niye ki elli ki bana ki kırk beş ki?
Sen işine çünkü önceki videoda gitmedin ki.
Aynen.
Benimki eşime ki çalmışlardı ki.
Gitseydin ki. Tamam, o zaman YouTuber olunca artık maaşını daha iyi veririz.
Peki ki benimki evimki hangisi ki? YouTuber ki?
Senin YouTuber evini artık daha sonra yaparız.
Daha şimdi, şimdi yok. Çünkü daha sen YouTuber'lığa başlamadın. Bugün başlayacağım.
Enes ki sakın ki dikkatli ki ki.
Tövbe.
Yanlışlıkla ki kırdım ki.
Hadi geçmiş olsun.
Çok şaşırtıcı bir konu.
E peki oraya kim peki? Düşersin ki.
Yok almaya çalışıyorum.
Gel ki gel ki gel ki. Enes'e ki kapı ki yapacağım ki. Enes ki bekle ki kapı giriyor ki.
O,
Tamam tamam ki.
Neredesin ki?
o dışarıdan çıkıyor.
Ha ki. Allah ki ben de ki düştüm ki.
Gelin başkanım, ben sizin yanınıza doğru kazıyorum.
Selam. Ben geldim. <laughs> Ben buradan çıkmayı tercih ettim daha ilkel yollarla.
Başkanım isterseniz siz şeye gidin. Karakola gidin. Ben burada biraz daha kaldım.
Enes ki malzemeleri ki. Düşeceğim ki.
Efendim. Ya burası devletin alanıydı ya. Bura iş alanı arkadaşlar. Niye geldiniz buraya?
Hadi çık oradan çık.
Bakın ben size yaptım.
Tamam ki. Enes ki.
Hadi bakalım, ben çıkamadım. Nubali kırma onu.
Dur ki dur ki.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Ee, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, yarın video gelecek mi bilmiyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Evet, şimdi herkes bay bay desin. Bir dahaki videomuzda okula başlayacağız. Yani ben başlamayacağım. Nubali başlayacak daha doğrusu. Ya Nubali ile şey nerede ya Alfa Efe? Ya Nubali gelin. Bay bay deyin.
Buradaki
Bay. Gel gel Nubali bay bay de.
Geldim. Geldim.
diyorum ki
Bay bay.
De ki sen de bay bay de Alfa Efe. Şöyle ikinize de vurayım.
el ki sallıyorum ki.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim.
Bir dakika ki bir dakika ki.
Ya kapatıyorum videoyu hadi. Bir. Ay bir diyorum.
El salladım ki.
Tamam ki. Evet arkadaşlar, bay bayın. Bir dahaki videomuzu takipte kalın. Goodbye.